Merhaba. Bugün bir öğretici video ile beraberiz. Bu videomuzda sizlere sunucunuzdaki VDS Windows sunucunuzdaki sanal sunucu üzerindeki IP değiştirme nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikle <clears throat> kendi bilgisayarınız da olur bu. Satın aldığınız sanal sunucu da olur. Onun herhangi bir farkı yok. Öncelikle IP değiştirmek için ben sanal sunucu üzerinden test edeceğim. Bir sanal sunucuya bağlanıyorsunuz. Bunun nasıl bağlanacağınızı diğer videolarda biz gösteriyoruz. Uzak masaüstü üzerinden IP ve şifre giriyorsunuz ve bağlanıyorsunuz. Kullanıcı adı, bilgisayar IP'si. Girdikten sonra atıyorum sunucumfix.com üzerinden ben hizmetlerimi alıyorum. Bu firmada yetkiliyiz. Buradan hizmetimizi satın aldık. Hizmetimizi satın aldık fakat IP değiştirmemiz gerekiyor. Ya da 3 2 tane IP adresimiz var. Herhangi bir sebepten dolayı, birçok sebebi olabilir. IP adresimizi değiştirmek istiyoruz. Bu IP adresimizi öncelikle bilgisayarımızın sağ altında Network internet erişimi kısmı var. Ağ ve paylaşım merkezimizi açıyoruz. Sağ tıklayıp Ethernet diyor. Ethernet'e tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Ondan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. İnternet protokolü sürüm 4. Buna tıklıyorsunuz. Burada sizin IP adresinizi görüntülüyorsunuz. Böyle seçili olabilir. Eğer böyle seçiliyse IP adresinizi manuel girmeniz gerekiyor. Aşağıdaki IP adresini kullan diyorsunuz ve buraya IP adresinizi yazmaya başlıyorsunuz. IP adresim ne? Mesela benim alt ağ maskem ne? Standart alt ağ maskesi genelde değişmiyor. Standartı bu ama siz yine aldığınız hizmette IP adresinizde bunu size bilgisini size vermeleri gerekiyor. Verirler. Mesela bizim IP adresimiz burada okunduğu üzere IP, ana IP adresi bu. Varsayılan ağ geçidimiz, yani bizim 254 tane IP adresimiz, sonu 254. Bura 1 de olabilir. Yani 1 olarak da kullananlar var ama biz bu şekilde kullanıyoruz. Bizim IP adreslerimiz zaten kilitli. Herhangi bir şekilde dışarıdan erişime de kapalı bu arada. Bu şekilde IP adresinizi buradan güncelleyip atıyorum. Başka bir IP adresi yazayım. Bunu siliyoruz, atıyorum. Bu şekilde 205 125 atıyorum. Buraya da aynı şekilde 195 80 205 254. Bu şekilde IP adresinizi tamama tıkladığınızda erişiminiz kesilecektir ve bu IP adresi üzerinden bağlantı sağlayabileceksiniz. Bugünkü öğretici videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.